Baban sigara içiyor mu?
İçmiyor komutanım.
İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika, ne iki dakikası? kırk beş saniyeliğine kahraman olursunuz. kırk beş saniyeliğine. Çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. kırk beş saniye. Sonra da magazin haberleri. Kahramanca mı savaştınız? Ha? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursanız astsubayım. Uyursan ölürsün.